Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde ise dehidrasyon ve hidroliz olaylarını anlatacağız. Arkadaşlar, metabolizma konusunda da aynı kavramları anlatmıştık ama bu konuda çok sıkıntı çekiyoruz. Bu yüzden bu konuyu bir daha vurgulamak istedim. Dehidrasyon arkadaşlar, monomerlerin polimerlere dönüşmesidir. Monomerlerin polimerlere dönüşmesi, bakın bu şekilde de görüyorsunuz, dehidrasyon olarak kabul edilir. Basit organik bileşikler arasında bağ oluşur arkadaşlar. Dehidrasyon olayında glikozit, ester ya da peptit bağları oluşur arkadaşlar. Dehidrasyon olayı bir çeşit yapım olayıdır. Zaten isminden de anlaşıldığı üzere basit organik moleküllerden kompleks, yani büyük organik moleküller elde ediyoruz. Bu olay esnasında ATP harcanır. ATP harcandığı için canlı hücrelerde hücre içinde gerçekleşir. Buna dikkat. Hücre içinde gerçekleşir arkadaşlar. Ve dehidrasyon olayında su açığa çıkar. Bunları bilelim arkadaşlar. Dehidrasyon bu şekilde. Hidroliz ise arkadaşlar bir çeşit katabolik olaydır. Yani yıkım olayıdır. Burada ise arkadaşlar şu şekilde de gördüğünüz üzere hidroliz olayında biraz önce dehidrasyonda oluşan glikozit, ester ve peptit bağı gibi bu bağların yıkılmasıdır. Parçalanmasıdır. Bu bağların yıkılmasıyla monomerler birbirinden ayrılır ve arkadaşlar bu esnada su harcanır. Polimerlerden monomerlerin oluşmasına hidroliz diyoruz. Hidroliz olayında bağlar kopartılır ve su kullanılır. Hidroliz olayında arkadaşlar ATP harcanmaz. ATP harcanmadığı için bu olay hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşebilir. Enzim görev alır. Dehidrasyon ve hidroliz olaylarının her ikisinde de enzim görev alır arkadaşlar. Ve hidroliz olayında su kullanılır. Ortamdaki su miktarı azalır.
Evet. Dehidrasyon ve hidrolizde bakın görselde de olduğu üzere mesela monosakkaritler karbonhidratların yapı taşıdır. Bu şekilde monosakkaritleri birbirine glikozit bağıyla bağladığımızda polisakkaritler ve disakkaritler oluşur arkadaşlar. Bu olay bir dehidrasyondur. Bu olayın tersi ise arkadaşlar hidrolizdir. Yine amino asitler proteinlerin yapı taşıdır arkadaşlar. Amino asitleri birbirine bağlarsanız peptit bağıyla proteinler oluşur. Bu peptit bağlarını kopartırsanız hidroliz olayıyla amino asitler oluşur arkadaşlar. Nükleik asitlere dikkat edelim arkadaşlar. Nükleik asitlerin yapısı polinükleotit yapıdadır. Polinükleotit yapıdadır. Şimdiye kadar anlattığım amino asit ve monosakkaritler zardan geçebilir monomerleri. Ama bazı monomerler hücre zarından geçemeyebilir. Nükleik asitlerin yapı taşı olan nükleotit büyük yapılı olduğu için hücre zarından geçemez ve bu nükleotitleri birbirine fosfodiester bağıyla bağladığımızda DNA ve RNA oluşur. Arkadaşlar bu olaya biz dehidrasyon diyoruz. Nükleik asitlerin hidrolizi ile ise nükleotitler oluşur arkadaşlar. Şimdi en çok karıştırılan kavramlardan bir tanesi de arkadaşlar monomer sentezi. Bakın. Ototrof beslenen canlılarda karbon dioksit ve suyun birleşmesiyle monomer oluşur arkadaşlar. Bakın şurada bir monomer vardır. Bu monomerin oluşması esnasında bu bir glikoz monosakkarit olduğu için bakın 6 tane karbon dioksit birleşiyor ve glikozu oluşturuyor. Bakın bu monomerin oluşması esnasında şu karbonlar arasındaki bağlar oluşuyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Karbonları birbirine bağlıyoruz. Mesela bunu bir bitkinin yaptığını, bir fotosentez olduğunu düşünün. Karbonların arasındaki bağlara güneşten alınan enerji yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Bakın şuralara enerji yüklüyoruz. Güneşten aldığımız enerjiyi buralara yüklediğimiz zaman monomer sentezi yapmış oluyor.
Monomer sentezi kimlere hastır? Ototrof canlılara hastır. Bunu bilelim arkadaşlar. Bu önemli. Peki monomerlerin karbondioksit ve suya dönüşmesi ise hücresel solunumla olur arkadaşlar. Karbonlar arasındaki bağlar kopar. Ama biraz önce anlattığım dehidrasyon ve hidroliz olayıyla bu olaylar karıştırılmamalıdır. Hücresel solunumda karbonlar arasındaki bağ kopartılır. Ancak hidroliz olayında glikozit, ester, peptit, fosfodiester bağları gibi monomerleri birbirine bağlayan bağlar kopartılır arkadaşlar. Bu yüzden bu olayları karıştırmayalım. Arkadaşlar bu olaylar arasında hidroliz olayı çok önemlidir. Diğer olaylardan farklıdır. Hidroliz olayında enzim kullanılmasına rağmen enerji gerektirmediği için, ATP kullanılmadığı için arkadaşlar bu olay hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşebilir. Diğer olaylar hücresel solunum, fotosentez olayı ve dehidrasyon olayları ATP ile gerçekleştiği için kesinlikle hücre içinde olmak zorundadır. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.